uyuyan devi uyandırdılar. Uyuyan devi uyandırma meselesini Sedat Peker birkaç şeyle açıklıyor. Bir, e diyor ki beni ben rahat rahat yaşıyordum, hiçbir şeye karışmıyordum. Ee, geri döneceği günleri bekliyormuş belli ki Balkan ülkelerinde. Oradan oraya, oradan oraya gitmek zorunda kaldım diyor. Fas'a gidiyor. Fas'tan da Birleşik Amerika, Arap Emirlikleri'ne kaçmak zorunda kalıyor. Eyvallah. Birincisi bu. İkincisi, evine yapılan baskın ve baskında eşine ve çocuklarına yönelik muamele. Bundan şikayetçi. Üçüncüsü, Süleyman Soylu'ya ilk e, videolarda doğrudan e, hedef almazken, almamışken, Süleyman Soylu'nun kendisine pislik demesiyle e, birden Süleyman Soylu'nun baş hedeflerden birisi olması olayı var. Bütün bunların hepsi bu uyuyan dev kendisi oluyor. Uyuyan devin uyandırılması olarak görülüyor. Ama bence tekrar demi söylediğim gibi uyuyan devin uyanmasının en önemli nedeni artık Türkiye'de eski düzenin yok olmakta olduğu duygusu, tespiti. Ee, bizden daha çok şey biliyor, çok ilişkileri var. Ona çok Farklı farklı yerlerden haberler akıyor anlaşıldığı kadarıyla. Ee, ve artık şu anda e, alacağı pozisyonla e, herkesi birçok kişinin kaybedeceği belli olan bu süreçten kazançlı çıkmasa bile en az zararla çıkacağını çıkabileceğini herhalde e, hesap ediyor. Öyle davranıyor. Benim e, gördüğüm bu.